Değerli dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Çok duyulan az bilinen sohbetler serisine devam ediyorum. Öğrencim Burak Tosun bana yardımcı ediyor. Bu sohbette Belam bin Baura'dan söz edeceğiz. Belam bin Baura kimdir? Hayat hikayesi, ibretlik hayat hikayesi nasıldır? İbn Abbas ve İbn Mesud radıyallahu anhuma'dan şöyle rivayet edilir. İsrailoğlunda bir abid vardı. İsmi Belam İbni Baura idi. Musa aleyhisselam o abidin oturduğu şehri fethetmek istedi. O şehir halkı kafir idi. Belam İbni Baura ismi azam duasını biliyordu. Yani Musa aleyhisselamın getirdiği dine bağlı bir kişiydi ve kendisi ismi azamı da biliyordu. O şehrin hükümdarı Belam İbni Baura'dan şehrin fethetmemesi için Musa aleyhisselama beddua etmesini istedi. Belam İbni Baura onlara şöyle dedi. Benim dinim ile Musa aleyhisselamın dini birdir. Sizin bu istediğiniz kesinlikle olmaz. Ben ona nasıl beddua edebilirim? O Allah'ın peygamberidir. Onunla birlikte melekler ve müminler vardır. Ben Allah'ın bana bildirdiği bazı şeyleri biliyorum. Şöyle ki eğer sizin bu dediğinizi yaparsam benim dünyada ahiretimde gider. Bakın ne kadar şuurlu ve ne kadar bilgi dolu bir cevap veriyor krala. Kral vazgeçer mi? O şehrin halkı Belam'ı Musa aleyhisselama beddua etmeye ikna et için ellerinden geleni yaptılar. Yani giden çeviriyor, gelen çeviriyor, evine gelip rahatsız ediyorlar. Dışarı çıkınca rahatsız ediyorlar. Bunu yap, şunu yap diye Belam'ı zorluyorlar. Ve ona tabii daha da zorlamıyorlar. Hediyeler getiriyorlar, mal veriyorlar ve sonunda onu kandırıyorlar. Şimdi başka bir rivayette Belam İbni Baura'nın Musa aleyhisselama beddua etmesi için kandırılması şöyle oluyor. Belam İbni Baura'nın bir hanımı var. Belam onu çok seviyor. Belli ki çok güzel bir hanım. Bir dediğini iki etmiyor. Belam İbni Baura'nın kavmi kadına birçok hediye veriyorlar. Ve diyorlar ki Belam'ı ikna et. Kadın onların hediyesini kabul ediyor. Sonra kavmi Belam'ın e, hanımına e, işte başımıza gelenleri biliyorsun. Belam'la konuş. Onu ancak sen ikna edersin. Musa aleyhisselama beddua etmesi için onu ikna et. Yani dünyası ve ahireti gidecek ama karısının e, bu konudaki çok güçlü olduğunu biliyor halk. Hediyelerle kadını ikna kandırıyorlar. O da ikna etsin diye ısrar ediyorlar. Ve Belam'a şöyle diyor kadın. Bakın, kadına bakın. Dikkat edin. Kavminin senin üzerinde hakları vardır.
Ya velev ki, velev ki benim annem babam olsun ya. Peygambere küfür et veya onlara beddua et derse onu yapacak mıyım hakkı var diye? Hayır diyor, itaat etmeyin diyor orada. Üstelik onlar senin komşunlarındır. Komşusuymuş. Başlarına musibet geldiği anda senin gibi komşularını yalnız başına bırakan kimse yoktur. Bakın nasıl yaklaşıyor. Sen nasıl komşularını yalnız bırakırsın ya? Sana yakışır mı sen? Bir de dindar geçiniyorsun falan diye böyle giriyorlar. Kavminin sana birçok iyiliği var. Senin de buna karşılık onlara iyilik yapman ve onların işini görmen lazım. Belam diyor ki bu işin Allah katından olduğunu bilseydim onların dediklerini yapardım. Evet, yine iyi cevap veriyor. Hanımı Belam'ı Belam'ı vazgeçmiyor, ikna edinceye kadar ısrar edip duruyor. Sonunda Belam fikrini değiştiriyor. Ve Musa Aleyhisselam'a beddua etmeye karar veriyor. Yazık. Belam merkebine biniyor. Musa Aleyhisselam'a beddua etmek için daha doğru gitmeye başladı. Demek ki onun böyle ibadet ettiği, işte Peygamberimizin çıktığı gibi bir yeri var, inzivaya çekildiği bir yeri var. Orada duasının kabul olduğunu biliyor, denemiş. Çok az, çok az yol almışlardı ki merkep çöküyor. Belam iniyor merkepten. Merkep çöktü diye gitmiyor diye bir güzel dövüyor. Öyle ki neredeyse hayvanı öldürecek. Hayvan ayağa kalkıyor. Belam merkebe yine biniyor. Yokuş tabii yani yorulacak. Merkep yine diz çöküyor. Belam hayvanı tekrar dövüyor. Tam bu sırada merkep dile geliyor ve Allah'ın izniyle şöyle konuşuyor. Ey Belam, yazıklar olsun sana. Nereye gidiyorsun? Görmüyor musun? Önümde melekler var. Beni geri çeviriyorlar. Ben Allah'ın peygamberine ve müminlere beddua etmen için seni nasıl götürebilirim? Eşeğin sözüne bak. Lafı gelince eşeğe böyle demediğimizi bırakmayız. Peki biz insanın işte ismi azamı da bilen, devrin peygamberine de iman etmiş olan peygamber Belam'ın yaptığına bak. Belam merkebi kendi haline bırakıyor, yürüyerek dağın tepesine çıkıyor, dua etmeye başlıyor. Beddua etmeye başladığı zaman, beddua edecek ya Musa kavmine, Allah dilini kavminin aleyhine çeviriyor. Yani bedduayı kavmine yapıyor. Dua etmeye başladığı zaman Allah dilini Musa Aleyhisselam'ın lehine çeviriyor. Yani kavmine yapacağı duayı da Musa Aleyhisselam'a yapıyor.
Yani Musa Aleyhisselam'a dua et diyor ve bunu gören kavmi de Belam'a şöyle diyor. Ey Belam, sen bize beddua, Musa'ya dua ediyorsun. Sen ne yapıyorsun? Halbuki biz seni bunun için, bunun tam tersi için yapman için çağırmıştık. Hani o kadar da mal verdik, mülk verdik falan demeye getiriyorlar. Belam da diyor ki vallahi diyor dilimi diyor Allah böyle konuşturuyor. Ben ne yapabilirim? Hani mahşer yerinde ağızlar kapatılacak, eller, ayaklar, diğer azalar konuşturulacak. İnsanın derisi bile konuşturulacak. Böyle bir şey demek istiyor. Elimde değil benim diyor. Daha sonra Belam'ın dili Allah korusun göğsüne kadar sarkıyor. Ve kavmine şöyle diyor Belam. Vallahi şimdi benim dünyam da ahiretim de gitti. Artık bundan sonra hile yapmaktan başka çare kalmadı. Siz şimdi şu hileyi yapın. Bakar mısınız? Yani ben burada tamam ahiretim gitti, dünyam gitti, ben yanlış bir şey yaptım, tövbe edeyim, Allah'ım affettim beni falan demiyor. Ben size bir hile öğreteyim diyor. Kafa müthiş çalışıyor. Şu hileyi yapın diyor. Kadınlara en güzel elbiseleri giydirin. Onları süsleyin. En güzel kokuları onlara verin. Sonra onları Musa Aleyhisselam'ın askerlerinin arasına salın. Allah ordunun arasına kadınlar bu haliyle giriyor. Ayrıca kadınlara sıkı sıkı tembih edin. Hiçbir kadın kendisini isteyen askeri geri çevirmesin. Askerin içinden bir tane adamın zina etmesi sizi onlara galip getirmeye yeter. Belki yüz bin tane asker var. Yani elbette bir tane çıkacaktır. Kavmi Belam'ın dediği gibi yapıyor. Kadınlar askerlerin içine girince kadınlardan bir tanesi İsrailoğullarının ileri gelenlerinden bir adamın yanına gitti. Kadının güzelliği hoşuna gidince adam ayağa kalktı ve kadının elinden tuttu. Sonra adam kadını Musa Aleyhisselam'ın <clears throat> yanına götürdü ve Musa Aleyhisselam'a şöyle dedi. Zannediyorum ki sen şimdi buna haram dersin. Yani peygamberden bir de fetva almaya çalışıyor. Yani nikah olmayan bir kadın onunla zina etmek için geliyor ve geliyor peygamberden sen buna haram dersin diye de böyle edepsizce bir çıkış. Musa Aleyhisselam evet o kadınla beraber olman haramdır, ona yaklaşma buyuruyor. Adam da diyor ki vallahi bu konuda biz sana itaat etmeyeceğiz. Karşı geleceğiz. Adam daha sonra kadını bir kulübeye götürdü ve onunla birlikte oldu. Allah-u Teala o anda İsrailoğullarına taun yani veba hastalığını verdi. Ferhas İbni Ayzer Musa Aleyhisselam'ın emir eri. Yani her zaman sağında duran, onu koruyan emir eri. Bu zat iri yapılı ve kuvvetli bir kimse. Diğer adam zina ettiği zaman Ferhas İbni Ayzer ordunun içinde yoktu. O sırada taun İsrailoğulları arasında yürümüştü. Artık kaç gün sürüyor, kaç saat sürüyor bilmiyoruz.
Fehas İbni Ayzer geldiği zaman durumu kendisine haber verdiler. Fehas İbni Ayzer mızrağını eline aldı. Mızrağı tamamen demirden yapılmıştı. Sonra kulübeye girdi. O sırada adam ile kadın yataktaydı. Mızrağı ikisine birden sapladı. Sonra ikisini de mızrağa geçirilmiş olduğu halde dışarı çıktı. Ne kadar güçlü demek ki. Fehas onları mızrağına geçirmiş, dirseklerine dayanmış ve mızrağı sakalına yaslamıştı. Onları bu şekilde havaya kaldırdı ve şöyle dedi. Allah'ım sana isyan edeni biz böyle yaparız. Cezasını vermiş. O zaman kendilerinden taun hastalığı kaldırıldı. Adamın zina etmesiyle Fehas'ın onları öldürmesi arasında geçen zaman içinde, süreyi bilmiyoruz, İsrailoğlundan taun hastalığından ölenlerin sayısı yetmiş bin kişiydi. Yani birkaç kaynakta bu sayı hep yetmiş bin olarak geçiyor. Biraz hayret ediyorsunuz ama sayı bu kadar. Öyle geliyor. Sonra Musa aleyhisselam o şehrin halkıyla savaşması için Yuşa bin Nun'a emir veriyor. O da peygamber biliyorsunuz. Yuşa aleyhisselam onları yendi. Kimisini öldürdü, kimisini esir aldı. Belam da esirler arasındaydı, onu da öldürdüler. Daha önce Belam'a verilen birçok hediye de getirildi ve ganimetlerin arasına kondu. Yani yemek nasip olmadı. Hanımıyla birlikte keyif etmek nasip olmadı. Yani yaptığımız her şeye çok dikkat etmeliyiz. Cenab-ı Hak Belam İbni Baura'nın ve onun gibiler hakkında şöyle buyurmaktadır. Habibim, o Yahudilere ve diğer insanlara o manevi değerleri menfaat karşılığı zayi eden Belam İbni Baura isimli şahsın önemli haberini sürekli oku. Biz ona ayetlerimizle alakalı bazı ilimleri verdik. Fakat o bizim ayetlerimizi inkar ederek yılanın derisinden sıyrılması gibi onlardan sıyrılıp çıktı. Bu sebeple de imanlıyken takibinden aciz kalan şeytan kendisine kavuştu ve sonunda o azgınlardan oldu. Biz ezelde onun hidayeti tercih edeceğini bilseydik de bu yüzden onu kendisine verilen ayetlerden istifadeye muvaffak kılmayı dileseydik elbette onlarla inanıp amel etmesi sebebiyle kendisi takva sahibi alimlerin derecesine yükseltirdik. Lakin o Belam o adi dünya toprağına meyletti ve kabilesinin hoşnutluğu kazanma uğruna kendi dininden ve akıbetinden vazgeçti. Nefsinin kötü arzusunun peşine düştü. Artık onun durumu köpeğin yani en adi hali gibidir. Onu kovalamak için üzerine hamle yapsan da nefes nefese kalarak dilini çıkarır yahut onu kendi haline bırakacak olsan da yine soluk soluğa dilini çıkarır. İşte dünyaya düşkün olan vaaz edene, düşkün olana vaaz etsen de tesir etmez. Hali üzerine bıraksan da huyundan vazgeçmez. Zira ondaki hırs köpeğin soluması gibi onun ayrılmaz bir vasfı olmuştur. Evet.
Resulullah Efendimiz Tevrat'ta bu olayları bize anlatıyor ve Tevrat'ı okuduktan sonra Yahudiler ayetlerimizi yalanlamış olan Yahudi kavminin ibretlik hali budur. Öyleyse bu kıssayı sürekli anlat ki onlar iyice düşünsünler de bu kişinin durumuna düşmesinler diye Araf suresinde yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayette Efendimiz'e bu emir veriliyor. Evet, bugün de Belam gibi olanlar ve Müslümanlar arasında fitneye, otoriteye, güce itaate ama Müslümanlar arasında fitneye e, vesile olanlar e, Müslümanlara beddua, kafirlere dua etmeye devam ediyor. Ancak iyi bilin ve tanıyın, nerede ağzını yaya yaya Müslümana beddua eden, Müslümanlar aleyhine çalışan, Müslümanlar arasında fitne satan birisini görürseniz bilin ki o Belam'dır. Ne hisse alalım? Bir, insan hiçbir şeyine ve hiçbir ameline güvenmemelidir. Kimsenin sonunun ne olacağı belli değildir. Bu yüzden Allah'a çok yalvarmalı, son nefese kadar İslam'ı yaşayıp son nefeste iman ile gitmek için Allah'a dua etmelidir. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın bir duası vardır, çok meşhur. Sanıyorum Yusuf suresi yüzüncü ayette. Ee, Allah'ım dünyada ve ahirette benim velim ol, beni Müslüman olarak öldür. Bakın burası çok çok değerli. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihlerden eyle diye. Müslüman olarak öldür duasını Yusuf Aleyhisselam'ın yaptığı bilinir. <clears throat> İki, Allah-u Teala'ya isyan noktasında hiç kimseyi dinlememek lazımdır. Zira yarın onlar bizi Allah'ın azabından kurtaracak değildir. Üç, Allah-u Teala bir noktaya kadar kuluna mühlet vermektedir. Görüldüğü gibi Belam Musa Aleyhisselam'a beddua etmek için yola çıkıyor ve Allah onu hemen helak etmiyor. Hatta e, bu yanlışından döner diye Mekke, merkebini çökür, çökertiyor. Onu dile getiriyor. Yani bir hayvanın konuşması bile sizi ne yapıyor? Sizi yanlışınızdan döndürmüyorsa Allah alem. Yani o kadar bir, bu kadar açıkça e, uyarılara rağmen siz hiçbir şekilde kendinizde düzeltme, e, pişmanlık duymuyorsanız işte akıbetiniz felaket demektir. Dört, Allah'ın rahmetinden asla ümidini kesmemelidir. Çünkü Allah günahları affedici, Rahman ve Rahim'dir. Yani burada Allah'ın ümidinden kesiyor. Dili uzayınca tamam diyor. Yani benim dünyam da gitti, ahiretim de gitti. Halbuki kendisine daha da fırsat verilebilirdi. Ama o bunu talep etmedi.
Evet. Süremi öğrenebilir miyim Burak?
on beş dakika oldu hocam.
Evet. Evet, bir kısa daha anlatmak istiyordum ama maalesef süremiz çok az. Peki. Biz de doğru yoldan ayrılmayan, ilmiyle amel eden, insanlara hakkı doğru